Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir'in yıldızı Ozan Akbaba, Cem Erdost İleri ile Portakal'da buluşmalarında Bostancı Gösteri Merkezi'nde sahneye çıktı. Üç telli turnam, halaylar, Ey Benim Deli Gönlüm türkülerini seslendirirken Dombra'da çalan Akbaba sesiyle ve yorumuyla da bir kez daha tam not aldı. Konserin sonunda davulu eline alıp çalmaya başlayan ünlü oyuncu tüm ekibi ve salonu coşturdu. İşte o görüntüleri sizler için sunuyorum.
Yarsının tarama, ben bu dertten ölürsem merhem olma yarama. Hele yar yar gülen de, gülen de yar gülen de, aklımı baştan aldı yar yüzüme gülen de. Hele yar yar gülen de, gülen de yar gülen de, aklımı baştan aldı yar yüzüme gülen.